Bazı kelimeler vardır, duyduğunuz anda bile içinizi bir ürperti kaplar. Siccin, işte bu kelime onlardan biri. Peki Siccin nedir, nereden gelir ve gerçekten korkmamız gereken bir şey midir? Siccin kelimesi Arapça kökenlidir ve hapishane veya aşağıların aşağısı anlamına gelir. Bu kelime Arapçada derin bir anlam taşır ve genellikle karanlık ve kasvetli yerleri ifade etmek için kullanılır. Ancak bu sadece kelimenin sözlük anlamıdır. Siccin, daha derin ve manevi bir anlam taşır. Kur'an-ı Kerim'de geçen Siccin, günahkarların yazıldığı karanlık bir defter veya azap mekanı olarak tanımlanır. Bu, günahkarların cezalandırılacağı bir yer olarak kabul edilir ve oldukça korkutucu bir imaj çizer. Mutaffifin suresinde şöyle denir: şüphesiz günahkarların kitabı Siccin'dedir. Bu ayet Siccin'in önemini ve ciddiyetini vurgular. Peki bu ne anlama geliyor? Siccin sadece bir kelime değil, aynı zamanda derin bir manevi ve dini kavramdır. Bu kavram insanların davranışlarının sonuçlarını ve ahiret inancını hatırlatır. Bazı İslam alimlerine göre Siccin cehennemde bir yer, cehennemin en derin ve en karanlık noktalarından biridir. Burada günahkar ruhların sonsuz azap çektiği söylenir. Bu yer, cehennemin diğer kısımlarından daha korkunç ve dehşet vericidir. Bazılarına göre ise lanetlenmiş ruhların hapsolduğu bir boyuttur. Bu boyut, dünya ile cehennem arasında bir geçiş noktası olarak kabul edilir. Ruhlar burada yaptıkları kötülüklerin cezasını çekerler ve bu boyuttan kaçış yoktur. Cinlerle ve şeytanlarla bağlantılı olduğu da söylenir. Bu varlıklar Siccin'de hüküm sürer ve lanetlenmiş ruhlara işkence ederler. Cinler ve şeytanlar bu karanlık boyutun efendileridir. Halk inanışlarında ise bu kelime büyü ve muska gibi kara büyülerin yazıldığı uğursuz defterlerle ilişkilendirilir. Bu defterler, karanlık güçlerin ve kötü niyetli büyücülerin elinde bulunur. Kimi iddialara göre bu defterlerde ismi yazılanlar dünya üzerinde lanetlenir. Bu lanet, kişinin hayatını mahveder ve onu sonsuz bir karanlığa sürükler. Siccin, hem dini hem de mitolojik açıdan büyük bir öneme sahiptir. Bu karanlık kavram, popüler kültürde de yer buldu. Korku ve gizem dolu hikayeler, insanların ilgisini her zaman çekmiştir. Özellikle Türk korku sinemasında bu tür temalar oldukça yaygındır. Türk korku sinemasının ünlü Siccin serisi tam da bu korkutucu inanışlardan besleniyor. Siccin serisi, izleyicilere tüyler ürpertici anlar yaşatmayı başarıyor. Her film, izleyiciyi derin bir korku ve merak içinde bırakıyor. Filmler, kara büyüler, cinler ve lanetli ruhlar üzerine kurulu. Bu unsurlar, filmlerin atmosferini daha da karanlık ve ürkütücü hale getiriyor. Siccin, izleyicilere sadece korku değil, aynı zamanda düşündürücü bir deneyim sunuyor.
Peki sizce Siccin sadece bir film mi, yoksa gerçekte de var mı? Bu sorunun cevabı izleyicilerin hayal gücüne ve inançlarına bağlı. Siccin, gerçek ile kurgu arasındaki ince çizgide yürüyen bir seri olarak dikkat çekiyor. Siccin hakkında anlatılanlar gerçek mi, yoksa sadece bir efsane mi? Yorumlarda fikrinizi bizimle paylaşın. Ve unutmayın, kimi şeyleri bilmek bazen tehlikeli olabilir. Bir sonraki çalışmada buluşmak üzere, kendinize çok iyi bakın.